Enerjisi yüksek insanlar. Bazı insanlar vardır. Nadir elmas gibidirler. Elmasın özelliği binlerce yıl basınçlı ortamda kalıp değerli halini almasıdır. Yapısı gereği karbondan olup bilinen en sert taştır. İnsanlar da aslında böyledir. Sıkıntı yaşadıkça, sorunlarla güreştikçe, mukavemetleri arttıkça değerleri aynı oranda artar. Ancak bazı insanlar vardır ki doğuştan elmas gibidirler. Onlara baktığında farklı olduklarını hemen anlarsın. Eminim senin de etrafında mutlaka bu kişilerden vardır. Şayet yoksa belki de o kişi sensin, kim bilir. Bu kişilerin enteresan bazı özellikleri vardır. İçine doğan gerçekleşir. Aklından biri geçtiğinde o an hemen arar. Bir dükkana girdiğinde ayağını mı sürdün derler, hemen müşteri yağar. Gördüğü rüyalar yaşamında yol gösterici olur. Genel anlamda söyledikleri çıkar. Altıncı hisleri güçlüdür. Eminim bunlardan birkaçı senin için de geçerlidir. Ancak bunların tamamının olduğu kişilere dikkat ettiğinde etrafındaki kişilerden çok daha farklı olduklarını görürsün. Ne yapalım? Şimdi bu kişiler varsa diye çok bir şey yapmana gerek yok. Sadece kıymetini bilmen yeterli. Onların yanında olduğunda eminim için huzurla doluyordur. Ben bu kişilere enerjisi yüksek insanlar diyorum. Kimisi frekansı yüksek diyor, kimisi aurası açık insanlar. Aslına bakarsan hangi isimle ifade edildiğinin de çok bir önemi yok. Önemli olan nasıl oldukları. Bu kişiler genelde alçak gönüllüdür. Herkese eşit davranır. Kıyafetine, statüsüne göre değil, herkesi insan olarak eşit görür. Kendi de aynı kategoride olduğu için tutum ve davranışlarından bilirsin ki insana insan olduğu için değer verir. Alçaldıkça büyüdüğünü davranışlarından izleyebilirsin. Bir garsondan servis isterken hitap şekli ve nezaketi sahip olduğu tevazuyu göstermeye yeter. Yaşamdan beklentileri çok değildir. Hele hele maddi anlamda mutluluk standartları çok düşüktür. Tabir uygunsa bir lokma bir hırkadır. Bazen çok fazlasına sahip olsa da çok azıyla mutlu olduğunu görürsün. Kendini asla sahip olduğu zenginlikle ifade etme acziyetine düşmezler. Yalan söyleyemezler. Genelde bu kişilerin kalbi o kadar temizdir ki akıllarına hinlik pek gelmez. Yalan söylemek zorunda olacak durumlara da kendilerini pek düşürmezler. Bu kişilere çok rahat güvenebilirsin. Tahmin ve öngörüleri çok güçlüdür. Kalpleri temiz olduğu için mi yoksa yaşanmışlıkları ve deneyimleri çok fazla olduğu için mi bilemem. Ancak genelde tahmin ve öngörüleri çok isabetli olur. Onların tavsiyelerine uyan kişiler uzun vadede mutlu olurlar. Bu kişiler genelde rüyaları da yol gösterici olarak görürler ve ne hikmetse gördükleri rüyalar sonraları gerçeğe dönüşür. Ben söylemiştim sözünü çok duyarsınız. Bir şeyleri bilmek, tahmin etmek veya söylediklerinin çıkması bir yana bu kişilerin en güzel ve benim en sevdiğim özelliği insanın içini rahatlatmaları. Enerjileri o kadar yüksektir ki seninle sakin sakin konuşurken İçin adeta huzurla dolar. Kendini onun yanında çok mutlu hissedersin. Keşke her sıkıldığında, bunaldığında hep yanında olsa dersin. Bu özellikleri belki de doğuştandır. Belki de çokça okumuş ve öğrenmişliğin verdiği bir güvendir. Sebebi ne olursa olsun yanında olduğunda kendini güvende ve mutlu hissedersin. Gelelim sana. Eğer etrafında bu kişiye örnek biri varsa onu asla kaybetme. Onu kırma. Sahip olduğu değeri ona hissettir. Bu belki farkında değilsin ancak şu ana kadar söylediğim örneklere baktığında göreceksin ki çok uzağında olan biri değil. Belki eşin, belki annen, belki baban, belki küçük masum evladın. İşte bu nedenle ona iyi bak. Yanındayken kıymetini bilerek ona değer ver. Sana ne kattığını, seni ne kadar güçlü kıldığını unutma. Umarım bu kısacık video vesilesiyle onu ne kadar sevdiğini hatırlar ve ona bunu ifade edebilirsin. Sağlıkla, muhabbetle kal.